Yeni albüm için, yeni single'lar için. Belki yurt dışı ile ilgili yeni çalışmalarım var. Ee, bir de yakında Orhan Gencebay'ın Tribute albümün e, piyasaya çıkacak. Onda da bir şarkım var benim söylediğim. Hatası kul olmaz, o da çok güzel.
Son olarak Tarkan bir İstanbul klasiği haline gelen Harbiye konserlerinden de bahsediyor KralPOP Radyo mikrofonuna.
Harbiye konserler Ağustos sonunda olacak. Birkaç tane yapacağım. Bekliyorum herkesi Harbiye'ye. Kral T V çok teşekkürler.
Yaptığımız özel röportajların ardından sahneye çıktı Megastar. Tarkan'ın sahneye çıkmasıyla birlikte yaklaşık otuz bin kişi kendinden geçti. Megastar'ın söylediği şarkılarla coşan izleyenler tüm şarkılara eşlik etti. Sahne performanslarıyla seyircilerden tam not alan Tarkan, Edirne'ye çok uzun süre sonra gelebildiğini, geç de olsa geldiği için mutlu olduğunu söyledi.
Ne uzun oldu biz görüşmeyeli ya. Bu nasıl hasretlik yani? Kaç sene oldu unuttum bile. Yani ayıp etmiş.